Çok değerli arkadaşlar, yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Bonjour à tous, bienvenue à la vidéo. Aujourd'hui, nous parlons sur l'université de Galatasaray. Je suis étudiant en gestion. Je m'appelle Ahmet. C'est ça.
Evet arkadaşlar, Ahmet'in de az önce bahsettiği gibi bugün sizlerle Galatasaray Üniversitesi'nde işletme ve hazırlık okumak nasıl, bunlar hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi geçen sene tercih döneminde nasıl tercih yapılmalı başlıklı video çekmiştik. Onu da dilerseniz buradan izleyebilirsiniz. Bu tercih döneminde ise daha farklı bir konseptle direkt bölümlerin içerikleriyle sizlerle birlikteyiz. Bugün de yanımızda Ahmet var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle tabii ki de şeref verdi bize. Bugün arkadaşlar şimdi Ahmet bildiğiniz gibi Galatasaray Üniversitesi'nde okuyor ve üniversitenin ana dili Fransızca. Şimdi hepimizin kulaktan dolma İngilizce, Almanca bir şeyleri var. Çünkü lisede biz görüyoruz örgün öğretimde. Ancak Fransızcaya dair ne hiçiz. Hiçiz. Sen de gittiğinde tanıştın Fransızca herhalde.
Evet.
Ondan dolayı Ahmet bu senesini işletme tarafında değil de hazırlık tarafında geçirdiği için bizim bugün ağırlıklı olarak konuşacağımız konu Galatasaray Üniversitesi'nde hazırlık okumak. Hepiniz videoya hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. İlk soruyla başlıyorum. Abi nasıl bir şey bu Fransızca?
Şöyle, bizim okula gelen öğrencilerin zaten çoğu, yani ÖSYM'ye yerleşen öğrencilerin hiçbiri Fransızca bilmiyor. Çünkü Fransızca bilen öğrenciler zaten okul içi sınavlarla okula yerleşiyor. Onlar hazırlık okumuyorlar, direkt lisansa başlıyorlar. Bundan ötürü yani hazırlıkta sınıfınızda sizle birlikte olan herkes Fransızca bilmiyor. Hepsi 0 A1 seviyeyle merhaba demeyi öğrenerek başlıyorlar. Bizim okulda haftalık yaklaşık 40 saat, yanlış olabilir hatırlamıyorum, bir dil eğitimi var. Okulun kendince bir sistemi var. Fransızca öğretme sistemi. Yani ben TKS Koleji'nde İngilizce eğitimi gördüm. Böyle bir sistem yok. Yani farklı bir sistemi var. Okul size 1 veriyorsa sizden 5'i kendinize öğrenmenizi bekliyor. Yani okul seviyeleri atlıyor aslında. Seviyelerin boşluğunu sizin doldurmanızı bekliyor. Otonom bir öğretim şekli var. Zaten bunu beceremiyorsanız da içerisinde kurs sınavlarında anlıyorsunuz beceremediğinizi. Şöyle, dil zor bir dil, kolay bir dil değil.
Hı hı.
Genel olarak öğrendiğimiz dillerden farklı bir dil. Ek yok. Yani kelime eklemeli bir dil. Hani geçmiş zaman için bir kelime ekliyoruz, onun için bir kelime ekliyoruz. Her şeyin bir usulü var. Zor bir dil ama yani şöyle söyleyeyim, öğrenilmeyecek bir şey değil. Benim sınıfımda 24 öğrenci vardı, 23'ü geçti. Ben büte kaldım 2 puanla. Eylül'de bir daha sınava gireceğim. Geçilmeyecek bir şey değil. Benim hiçbir arkadaşım Fransızca bilmiyordu. Hepsi de geçti. O yüzden okula geliyorsanız, okula gelmeyi düşünüyorsanız Fransızca bilmiyorum sitesine girmeyin.
Strese girmeyin.
Ben de bilmiyordum, öğrendim, konuşuyorum.
Gayet şu an Fransızca biliyorum diyorsun en azından. Yani o şey.
Biliyorum, evet.
Peki abi bu sürecin sancısı nasıl?
Ya bu sürecin birkaç sancısı var. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bizim okulumuzda irregular okumak diye bir sistem yok. Yani eğer siz hazırlıktan kalırsanız bir sene bekliyorsunuz. Seneye tekrar başlıyorsunuz. Sıfırdan başlıyorsunuz.
Yarım dönem sonra geçemiyorsun.
Yarım dönem sonrası geçiş yok. Bir yıl boyunca hazırlığı okumak zorundasınız eğer kalırsanız. Herkeste bunun bir stresi oluyor. Öncelikle onu söylemem gerek. Bunun yanında bizde devam zorunluluğu var hazırlıkta ve çok az. 70 ders devamsızlık hakkımız var. 70 gün değil, 70 ders.
Tüm dönem boyunca.
Aynen 70 ders. Bunun %10'luk bir esneme payı var. 77 derse kadar falan esnetiyorlar ama evet, sıkı.
Ama sıkı.
Bizim okulumuzda seviyeden çok devamsızlıktan kalıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, benim devamsızlığım 68 falandı. İkinci dönemin ikinci çeyreğinde böyleydi. Sonra okul hibrite geçti.
He.
Benim için sıkıntı olmadı.
Hibrite geçmese.
Hibrite geçmeseydi ben de kalırdım büyük ihtimalle. Ama yani gitmeye başlamıştım. Ders kaçırmıyordum da. Yine de 68'di devamsızlığım. Devamsızlık konusunda çok sıkıntı çekiyorlar. Böyle bir sıkıntımız var ve devamsızlıktan kalırsak büte giremiyoruz. Finalden kalmamız lazım büte girmek için. Okulun sınav sistemi şöyle. 3 tane vizemiz var yıl içerisinde Haziran'a kadar. Bu 3 vizenin ortalaması 50'nin üzerinde olması gerekiyor. Hepsinin yüzdelikleri falan var ama hepsinden 50 üzerinde alırsanız zaten ortalamanız 50 üzerinde oluyor. Final sınavında da 50 üzerinden almanız lazım. Final sınavında 50 üzerinden alırsanız bölümü geçiyorsunuz. Okul içerisinde kanaat notları, ders performans notları falan çok önemli. Her dönem bir projeniz var. Toplam 3 proje veriyoruz. Toplu proje, bireysel proje değişiyor. Fransızca öğrenmek böyle. Zor değil ama kolay da değil. Yani emek vermeden asla olmuyor. Çünkü okul size her şeyi öğretmiyor. Mesela okul bize asla kelime öğretmiyor. Yani mesela masa demeyi bize okul öğretmiyor. Onu açıp sizin öğrenmeniz gerekiyor. Dili sizin öğrenmeniz gerekiyor. Okul sadece size nasıl konuşulması gerektiğini öğretiyor. Vocabulary, grammar kısmını size veriyor. Yani gerçekten böyle deyince size zor bir sistem olarak gelecek ama alışıyorsun. Bir süre sonra alışıyorsun aynen.
Hallediyorsun diyorsun. Peki sen bu süreci ne zaman böyle kanıksadın abi yok böyle olmuyor benim kendim bir şey yapmam lazım dedin ve çalışmaya başladın?
Yani şöyle söyleyeyim, ilk sınava kadar ben geçemeyeceğimi düşündüm. Yani imkansız bunu geçmem dedim.
Hı hı.
İlk sınavda kendime bir sınır koymuştum. 50 üzerinden alırsam yıla devam ederim. Yoksa hani bitti dedim.
Bitti benim kafamda demiştin.
İlk sınavda 52 aldım. İlk sınavda 52 alınca bir şey geldi.
Güç geldi. <laughs>
Kendimce bir sistem oturttum. Hani dili Türkçeden değil İngilizceden öğrenmeye çalıştım. İngilizce cümleleri nasıl kuruyorsam Fransızca da öyle kurmaya çalıştım. Türkçe biraz farklı bir dil çünkü diğerlerine göre.
Evet.
Öyle olunca kendimce bir sistem oturttum. İyi ilerliyordum fakat ikinci kur, üçüncü kur derken üçüncü kurla dördüncü kur arasında geçişte ben biraz basit kaldım. Yani kendime bir şeyler ekleyemedim.
Hı.
Kelime falan. Öyle olunca kaldım.
Aslında çok da şey değil yani.
Aynen yazma sınavında yazmam basit bulundu benim.
Başarısızlık değil, 2 puanla kalmışsın.
Komplike bulunmadı.
Ben hatta Ahmet'in bir anısı var. Kelime sınavında bu hani üstteki artikeller mi ne varmış ya yazmış.
Hı hı.
Sen onu yazmamışsın diye puanını kırmış hoca.
Aynen. Aynen. Çok yani çok ince detaylar var. E'lerin üstünde sağ şapka, sol şapka, çatı şapka, ne bileyim A'nın üzerine şapka. Bunları yapmazsanız kelime değişiyor tamamen.
Değil.
A üzeri şapka mesela İngilizce'deki to anlamına geliyor, yönelme. Şapkası zaten did anlamına geliyor.
Yazmadığında da hoca kırmış mesela.
Aynen bunlar da.
Mesela ben en çok duyduğumda şeye şaşırmıştım. Onun da konudan bağımsız ama Mbappe meselesini söylesene sen. Niye Mbappe?
Mesela Mbappe'nin Mbappe olarak okunmasının sebebi Mbappe'nin E'sinin üstünde şapka olması. Mbappe'nin üstünde E olmasaydı Mbappe olarak okunacak. Böyle evet, böyle.
O bilgi de alın, ne yapıyorsanız yapın. Hazırlık böyleydi. Sancılı bir süreç ama yapılamayacak bir süreç değil.
Evet.
Göz korkutma gerek yok. Çünkü zaten üniversite Türkiye'nin güzide üniversitelerinden biri ve herkesin dört gözle baktığı kampüs desen zaten feci bir kampüs.
Aynen. Aynen.
Yani şöyle küçük bir kampüs olabilir ama lokasyon olarak İstanbul'un en güzel lokasyonu.
Evet, öyle söyle. Yani şöyle, okulun içinde farklı bir hava var. Okulun havası farklı yani o Boğaz'ın şeyi ama tabii küçük. Ben çok şikayetlendim bu durumdan. Herhangi bir sosyal aktivite, işte ne bileyim spor, spor salonu falan yok.
Spor salonu falan yok yok, evet. O konuda eksik biraz.
Yok, evet, hiçbir şey yok. Şöyle söyleyeyim, hani öyle herkesin toplandığı, oturduğu bir çimenlik falan bizim okulda yok.
Evet.
Boğaz'da bir tane kafe var.
O kadar.
Orada oturuyoruz ya da arkada kafe var. Kafeler var sadece 3 tane. Okulun kafesi oluyor. Kampüs böyle. Yani bir süre sonra sıkıyor ama genelde çok sevilen bir yer.
Öğrenci nüfusu az diye biliyorum diğer okullara kıyasla, değil mi? Öyle bir durum var.
Yani şöyle, bizim okulda 10 ila 15 arasında fakülte var.
Aha.
Fakültelerde her yıl sadece 30 kişi alıyor.
Sen daha bölüme geçmedin ama illaki bölüm hakkında bilgilerim var.
Geçme. Bilgim var. Evet var.
Şimdi bu videoyu izleyen ve Galatasaray'a gelmek isteyen biri ve senin bölümünü okumak isteyen biri geldiğinde hazırlıkla karşılayacaklarını anladı. Peki şimdi bölüme geçtiğinde neler olacak? Seni ve hatta gelecek kişileri ne bekliyor?
Şöyle söyleyeyim, bizim en büyük soru işaretimiz basit günlük Fransızca konuşmayı öğreniyoruz ama hani bizde %100 Fransızca, akademik Fransızca ya da böyle lisans Fransızcasını nasıl konuşacağımızı bilmediğimiz için bu biraz soru işareti oluyor ama yılın ikinci döneminden itibaren bize bölüm Fransızcası verilmeye başlanıyor.
Peki mi? Hazırlıkta mı?
Aynı hazırlıkta özellikle kelimeler bazında Fransızca öğrenmeye başlıyoruz. Şöyle söyleyeyim, bizde bölümler %70 ila 90 arasında Fransızca, bazı kısımlar İngilizce, Türkçe yok bizim okulda.
İngilizce, Türkçe de değil. Türkçe.
Okulu C1 Fransızca ile bitiriyoruz, B2 İngilizce ile bitiriyoruz, B1 İspanyolca ya da Almanca ile bitirmek zorundayız. 3 dille bitiriyoruz okulu yani. Bizim okul biraz yabancı dile fazla önem veriyor.
Ben B1 ilk defa duydum.
Aynen, İspanyolca ya da Almanca B1.
Sen ne yapacaksın mesela? Almanca bir şeyimiz var.
İspanyolca geçerim herhalde. Almancayı çok yıldızım barışmadı aynen.
Isınamadın değil mi? Yıldızı barışan.
İspanyolca.
3 tane zorunlu dille bitiriyorsunuz yani.
Aynen.
Sıkıntı. Ama halledersin. <laughs> Peki abi şimdi derslerin ne olacak senin işletmede?
Ya ben o konuda çok bilgi sahibi değilim. Sanırım finans, yönetim, klasik işletme dersleri, farklı bir şey yok.
Klasik işletme dersleri mesela.
Diğer okullardan farklı olarak bizim okulda çap ya da yan dal zor. İstediğin bölümle çap yapamazsın, istediğin bölümle yan dal da yapamazsın ama okul karar verebiliyor. Yani mesela ben bir işletme öğrencisi olarak sadece iletişim fakültesiyle çap yapabiliyorum. Ama mesela endüstri mühendisi işletmeyle çap yapabiliyor. Ben yapamıyorum. Okulun böyle kendince kuralları var.
Belli kuralları var.
Öyle. İşletme bölümü hakkında söyleyebileceğim ekstra bir şey yok ama ben tercih yaparken işletme ve iktisat arasında çok kaldım. Bizim okulumuzun, şöyle söyleyeyim, bizim okulumuzun iktisatta şöyle bir artısı var.
Niye işletme oldu?
Okulu bitirdiğinizde hem Paris Sorbonne Üniversitesi'nden hem de Galatasaray'dan iki diplomayla mezun oluyorsunuz. Bu iktisat bölümünün özelliği ama bizim iktisatımız çok zor bir bölüm. Yani iki diplomayla bitirdiğiniz için genelde 4 yıl bitmiyor okul. 5, 6'da kadar uzuyor. Öyle olunca bir de yani ben biraz sıralamaya aldım. Hani işletmenin sıralaması daha yüksekti. Vardır bir bildikleri kafasıyla. Bir de matematiğe çok ilgim olmadığı için matematikten kaçmak için işletmeyi tercih ettim.
Peki şimdi hazırlığı konuştuk, işletmeden biraz bahsettik.
Hı hı.
Okulun kulüp bazında etkinlikleri nasıl oluyor, sosyallik nasıl, yurt dışı imkanı bir kere zaten bildiğimiz gibi Fransa'yla şeyler var. Onlar da bilgilendirirsek sosyal hayat, kulüp.
Şöyle söyleyeyim, bizim okul Erasmus olarak benim duyduğum en rahat okul. Çünkü okulda çok az öğrenci var. Okul tüm öğrencilerini, yani şöyle söyleyeyim, tüm öğrenciler Erasmus'a gidiyor kesin. Bu kesin.
Evet.
Giden öğrencilerden de %70 ila 80 arasında hibeyle gidiyor.
Bu da muhteşem bir şey bence.
Aynen bursla gidiyor. Yani öğrencilerin çoğu bursla gidiyor. Erasmus olarak ve yurt dışı imkanları olarak üst düzey bir okul. Ben de bu yüzden tercih etmiştim zaten.
Hı hı. Mesela sen bir kulübe katıldın mı hiç?
Kulüpler, yani ben hazırlıkta katıldım ama sonra bıraktım.
Hı hı.
O tempoyu yürütemedim.
Okul zaten kesildi. Aynen okul kesildi. Şey oldu.
Dışarı çıkmak ben kulübü bıraktım.
Evet.
Şöyle okulun spor kulüpleri var. İşte futbol, voleybol, basketbol kulüpleri var. Bunlar Galatasaray Lisesi'nde faaliyet görüyor. İşte futbol takımına katılmıştım. Çok kısa sürdü maceram. <laughs> Bıraktım. Diğer yandan işletme kulübümüz var. Çok bilinen bir kulüp. En ödülleri var. Her sene ödüllerini düzenliyorlar.
Evet.
Bizim okulun en işleyen kulübü işletme kulübü diye biliyorum. Okulun akademik kulüpleri iyi evet ama sosyal olarak okul bizim pek başarılı bir okul değil. Çünkü sosyalliğe pek önem veren bir okul değil.
Hı hı.
Okulla ilk geldiğimde zaten en büyük karın ağrım okulun sosyalliğiydi. Hani çünkü sosyallik çok öne çıkmaz bizim okulda. Genelde insanlar ders alıyor.
Okul işi bitti öyle.
Akademiye çok yönelmiş bir okul.
Aha.
Sosyalliği pek şey değil ama yine kulüplerin itibarı iyi diyebiliyorum.
Abi son olarak artık hazırlığı konuştuk, işletme konusunu konuştuk, kampüs, kulüpler oldu. Sen Galatasaray'a gelecek arkadaşlarımız için ve senin bölümünü tercih edecek arkadaşlarımız için ne tavsiyeler verirsin? Neler yapmaları lazım? Neye göre bu okulu ve bölümü tercih etmeleri lazım? Onları da anlatırsan acayip mutlu olurum.
Ya şöyle söyleyeyim, şeyden de bahsedecektim. Bizim okul destek olarak öğrencilere çok destek olan bir okul. Yani genel Galatasaray olarak mesela deprem zamanında kalacak yer olmayan öğrencilere otel, ev ayarlamış bir okul.
Evet.
Çok da az öğrencimiz olduğu için öğrencisiyle iletişimi daha kolay olan bir okul.
Öğrencisine değer veren bir okul, evet.
Öğrencisine değer veren bir okul. Öncelikle şundan bahsetmem gerek. Bizim okulumuzun yurdu yok. Yangında yurt binası yanmış. Bundan dolayı arkadaşlar çok sıkıntı çekiyor. Ben de çektim. Okulun en büyük sıkıntısı bence bu. Yurt yok yani direkt.
Hı hı.
Ve Beşiktaş civarındaki özel yurtların fiyatları da çok yüksek.
Uçuk.
Devletin KYK yurtlarının okulla yakınlık olarak hiçbir alakası yok. Konaklama olarak okul sıkıntılı. Bundan dolayı başı ağrıyan çok ve bizim de başımız çok ağrıdı. Ulaşım olarak çok iyi bir yerde, konum olarak çok iyi bir yerde. O konularda hiçbir sıkıntı yok. Bizim okulda şey yok. Kampüs ortamı, o eğlence, o etkinlikler, festivaller.
Onu direkt çekip Beşiktaş'a gitmek derler diyorsunuz değil mi?
Aynen bizim okulda yok. Yani biz okul bitiyor, Beşiktaş'a gidiyoruz direkt. Bizde ders bittiğinde bitiyor okul.
Kampüste durma diye bir şey yok yani. Aynen.
Arada sırada kampüste dururuz. Böyle ben okulumu seviyorum tabii, birkaç soru işaretim olmasına rağmen. Güzel bir okul. Yemekleri ucuz. Çok da güzel yemekleri var. Genelde burs çıkar öğrencilere. Yemek bursu, harçlık bursu, Mezunlar Derneği'nden de Galatasaray Spor Kulübü'nden.
Hı hı.
Böyle. Aklıma gelenler bu şekilde. Dursun Özbek çok geliyor okula. Ayda 2 falan gelir okula, üniversiteye. Okulda işte ismini duyduğunuz bazı insanlar var. İlber Ortaylı var.
Mesela birincisi İlber Hoca yani direkt.
Candan Erçetin var.
Caner mesela Galatasaray Lisesi'nin mi
Üniversite öğretmeni, Türkçe dersi öğretmeni, Fransızca, Türkçe öğretiyor. Lise mezunu olduğu için.
Kampüse gelirseniz arkadaşlar böyle görürsünüz ya.
Aynen. Bizim kampüse gelemezler çünkü bizim okul ziyaretçi almıyor.
Yok şey açısından girerlerse.
Aynen işte girem yani. Benim arkadaşlarımı kendim sokamıyorum mesela, onu söyleyeyim.
Şöyle arkadaşlar, şu durum var Galatasaray'da. Ziyaretçi almıyorlar ama kulüpler etkinlik yaptığında başvurarak gireriz.
Aynen, kulüp etkinliklerine
Onun dışında kampüsü geziyorum diye giriyor. Mesela şöyle bir durum oldu. Ben bir tane etkinliğe katılmıştım. Şuraya koyuyorum. Oraya da gidip izleyebilirsiniz. O vlogda ben üniversiteye girdim kulübün etkinliğine katılmaya. Ertesi gün Ahmet dedik ki abi gidelim bir detaylı gezelim şöyle. Bir anda kapıda dedi ki abi dedi ki misafir alamıyoruz dedi.
video çekecektik, giremedik.
Öyle de olunca biz kapıdan geri döndük.
Yani okulun hacmi çok büyük olmadığı için yabancı öğrenciler girmeye başlarsa öğrencileri sığamaz.
Evet, misafir de alamıyor yani. Ucu kesilmez. Ucu kesilmez aynen.
O yüzden ya şöyle söyleyeyim, o bahsettiğim Boğaz'daki kafede biz yer bulamıyoruz zaten.
Evet.
Zor buluyoruz yani.
Evet. Yani arkadaşlar gidebilirseniz okula dışarıdan onu sadece kulüp vasıtasıyla, etkinlik vasıtasıyla yapabilirsiniz. Onu da söylemiş olalım.
Akademik olarak içiniz çok rahat olarak gelebilirsiniz. Akademik olarak ve gelecek olarak. Sosyal olarak yine iyidir, güzeldir. İçindeki insanlar çok iyi insanlar, çok farklı sosyal ortamlar. Yani çok yeni şeyler öğrendiğim bir yer. Genel olarak akademik olarak başarı istiyorsanız bence önerebilirim çok rahatlıkla.
Arkadaşlar böylelikle de videomuzun sonuna gelelim. Galatasaray Üniversitesi için bize hem bölümünü hem de hazırlığını anlatan, özellikle hazırlığı merak eden çok oluyordur. Ahmet'e çok teşekkür ederiz. Bizi aydınlattı. Abi çok sağ ol. Geldiğin için çok teşekkür ederim. <laughs> Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoya eşlik eden Ahmet'e tekrardan çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda sizlerle de buluşacak kadar lütfen bu kanalda kalın. Tercih videosu için daha videolarımız geliyor. Yolda isterseniz izleyebilirsiniz. Kanalımız her zaman müsait. Efendim diğer videolarda görüşecek kadar lütfen bu kanalda kalın. Bizde kalın. Hoşça kalın. Esen kalın. Görüşürüz.
Bakalım.
<laughs>
İyi başla.
Lan lan.
Çok iyiydin lan.
Çok iyi gidiyordu.
Kapat aç ama abi çok iyi duruyordu. Kapat aç mı yapayım, devam mı?
Devam devam. Neden devam edelim?
Baştan.